Herkese merhaba. Bugünkü konumuz dördüncü sınıf çıkarma ve toplama işlemi problemleri. Birinci problemimiz ile konumuza başlayalım. Esra buzdolabı ve televizyon aldı. Buzdolabı beş bin yedi yüz doksan dokuz lira, televizyon ise buzdolabından dokuz yüz doksan dokuz lira ucuzdur. Esra bu iki ürüne kaç lira verdi? Evet, şimdi Esra bakın buzdolabı ve televizyon almış. Bunların fiyatlarını bir yazalım. Hangisinin fiyatını biliyoruz? Buzdolabı beş bin yedi yüz doksan dokuz liraymış. Hemen yazalım o zaman. Buzdolabı diyelim. Buzdolabı eşittir ne kadarmış? beş bin yedi yüz doksan dokuz liraymış. Evet, buzdolabının fiyatını yazdık. Peki televizyonun fiyatı ne kadarmış? Televizyon diyelim. Televizyon. Evet. Televizyonun fiyatını okuyalım. Televizyon ise buzdolabından dokuz yüz doksan dokuz lira ucuzdur. Peki televizyonun fiyatını bulmam için ne yapmam gerekiyor? Buzdolabının fiyatından dokuz yüz doksan dokuz ucuz olduğu için buzdolabının fiyatından dokuz yüz doksan dokuzu çıkarmam gerekiyor. Ve böylece televizyonun fiyatını bulabilirim. Çıkarma işlemime birler basamağından başlıyorum. dokuzdan dokuz çıktı, sıfır kaldı. dokuzdan dokuz çıktı, sıfır kaldı. yediden dokuz çıkmaz. Binler basamağına gittim. Binler basamağından bir binlik alıyorum. Bir binlik on yüzlük eder. on yüzlük, yedi yüzlük de burada on yedi yüzlük yaptı. on yedi yüzlükten dokuz yüzlüğü çıkarırsam sekiz kalır. Peki burada kaç kalmıştı? Burada da bir yüzlük aldığım için dört yüzlük kaldı. Yani televizyonun fiyatı ne kadarmış? dört bin sekiz yüz lira. Evet, televizyonun fiyatını da bulmuş oldum böylece. Peki problem bana neyi soruyor? Bakın, Esra bu iki ürüne kaç lira verdi? Yani Esra buzdolabı ve televizyonuna toplam kaç lira verdi? Onu da hemen şurada toplayalım. Bakın zaten alt alta yazdık. Birler basamağından toplama işlemine başlıyorum. dokuz, sıfır daha dokuz. dokuz, sıfır daha dokuz. yedi, sekiz daha on beş. on beşin beşi elde var bir.
beş, dört daha dokuz. Bir de elde on. Evet. Esra buzdolabı ve televizyona toplam on bin beş yüz doksan dokuz lira vermiştir. Böylece birinci problemimizi çözmüş olduk. İkinci problemimize geçelim. Bir mağazada bir bilgisayar üç bin dört yüz yetmiş beş liradır. Bir tablet bir bilgisayardan bin üç yüz yirmi beş lira daha ucuzdur. Bir bilgisayar, bir tablet ve bir telefon alan kişi toplamda sekiz bin beş yüz altmış beş lira veriyorsa bir telefon kaç liradır? İlk önce bize verilen ürünlerin fiyatlarını bulalım. Bakalım bilgisayar kaç liraymış? Hemen buraya bilgisayar yazıyorum. Tek tek ürünlerin fiyatlarını yazacağım. Evet. Bilgisayar kaç liraymış? Bakın bir mağazada bir bilgisayar üç bin dört yüz yetmiş beş liraymış. Hemen yazıyorum. Bilgisayar üç bin dört yüz yetmiş beş lira. Peki. Tablet kaç liraymış? Tableti yazalım. Tablet ise bakın problemi okuyorum. Bir tablet bir bilgisayardan bin üç yüz yirmi beş lira daha ucuzdur. O zaman ben üç bin dört yüz yetmiş beşten yani bilgisayarın fiyatından neyi çıkarmam gerekiyor? bin üç yüz yirmi beşi çıkarmam gerekiyor ki tabletin fiyatını bulabileyim. Evet, yan yana çıkarma işlemi yapalım. beşten beş çıktı. Bakın birler basamağından başlıyorum yine. beşten beş çıkarsa sıfır kalır. sıfırı buraya yazdım çünkü biliyorsunuz buraya onlar, yüzler, binler basamağının sonuçlarını yazacağım. yediden iki çıkarsa beş kalır. dörtten üç çıkarsa bir kalır. üçten bir çıkarsa iki kalır. Bakın bir tabletin fiyatı ne kadarmış? iki bin yüz elli liraymış. Peki problemimi okumaya devam ediyorum. Bir bilgisayar, bir tablet ve bir telefon alan kişi toplamda sekiz bin beş yüz altmış beş lira veriyorsa bir telefon kaç liradır? Bakın bir daha okuyorum. Bir bilgisayar, bir bilgisayar kaç liraydı? üç bin dört yüz yetmiş beş lira. Hemen yazıyorum. Bir bilgisayar, şöyle yukarı kaldıralım biraz. Evet, bir bilgisayar üç bin dört yüz yetmiş beş lira. Daha sonra bir tablet demiş. Tableti kaç bulmuştuk? iki bin yüz elli lira ve bir telefon. Telefonun fiyatını biliyor muyum? Bilmiyorum. O zaman telefona şöyle bir kutucuk yapalım bilmediğimiz için.
Bunların hepsini alan ne kadar ödüyormuş toplamda? sekiz bin beş yüz altmış beş ödüyormuş. Bakın sekiz bin beş yüz altmış beş lira ödüyormuş toplamda bu üç ürünü alan. Ve o zaman diyor ki bir telefon kaç liradır? Yani bu kutuyu bulacağım. Bakın bir toplama işlemidir bu. Toplanan, toplanan, toplanan ve toplam. İkiden fazla toplananın olduğu işlemlerde biz verilen toplananları toplarız ve bulduğumuz sonucu toplamdan çıkararak verilmeyen toplananı bulmuş oluruz. Şimdi şu verilen toplananları toplayarak buradaki toplananları tek bir toplanan haline getirelim. Şurada toplayalım. üç bin dört yüz yetmiş beş ile iki bin yüz elliyi toplayalım. beş, sıfır daha beş, yedi, beş daha on iki, elde var bir, dört, bir daha beş, bir de elde altı, üç, iki daha beş. Bakın beş bin altı yüz yirmi beş buldum. Yani işlem şu hale geldi. Yazıyorum. beş bin altı yüz yirmi beş. Şu ikisini topladık. Kutu. Bakın bu kutu neydi? Telefonun fiyatı bilinmiyor. Toplamı kaç liraymış? sekiz bin beş yüz altmış beş liraymış. Şimdi bakın toplananı verilmeyen bir toplama işlemi bu. Toplananı verilmeyen bir toplama işlemi. Ben bu toplananı nasıl bulurum? Tabii ki de toplamdan verilen toplananı çıkararak bulurum. O zaman sekiz bin beş yüz altmış beşten beş bin altı yüz yirmi beşi çıkarırsam telefonun fiyatını bulabilirim. Çıkarma işlemime birler basamağından başlıyorum. beşten beş çıkarsa sıfır kalır. altıdan iki çıkarsa dört kalır. beşten altı çıkmaz. Gittik binler basamağına, bir binlik aldık. Bir binlik on yüzlüktür. Burada da beş yüzlük vardı. on beş yüzlük oldu. on beş yüzlükten altı yüzlüğü çıkarırsam dokuz yüzlük olur. Buradan bir binlik aldığım için burası yedi binlik kaldı. yediden beş çıkarırsam iki kalır. O zaman telefonun fiyatı kaçmış? iki bin dokuz yüz kırk liraymış. Yani şurası iki bin dokuz yüz kırk liraymış. Böylece telefonun fiyatını iki bin dokuz yüz kırk lira olarak bulmuş olduk. Böylece konumuzun sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.